Değerli arkadaşlar, bugün sizlere İsrail ile Filistin arasındaki son hadiseleri değerlendirmek istiyorum. İsrailler arasında son yedi yılın en kötü şiddeti halen devam ediyor. Başbakan Netanyahu'nun Batı Şeria'nın işgali ve Gazze kuşatmasının İsrail'in güvenliğini etkileyemeyeceği fikri ise sarsıldı. Netanyahu seçmenleri İsrail'in güvende olabileceğine ve Filistinlilere taviz vermeden sağlıklı uluslararası ilişkiler yaşayabileceğine ikna ederek on yıldır iktidarda bu ülkeyi sağa doğru yönlendirirken onun İsrail'e en uzun süre hizmet veren başbakan olmasını da sağladı. Filistinliler ise artık her zamankinden daha marjinalleşmiş durumdalar. Ne var ki İsrail'in kazandığı herhangi bir zafer Filistin İsrail çatışmasında yok. Bunun yerine her iki tarafında yapmış oldukları eylemleri son derece tehlikeli ve her iki tarafta ateşin üzerine benzin döküyorlar. Hadiseler daha da kötüleşiyor, daha da kötüleşebilir. Patlamalar her yerde oluyor, daha da olabilir. Hamas'ın hızlı yükselişinin gösterdiği gibi Hamas, Filistin liderliği üzerindeki iddiasını kanıtlamak için krizler çıkartıyor. İsrail'e füzeler atıyor. Çıkan bu krizlerden, atılan bu krizlerden her iki halk da zarar görüyor, mağdur, ma, maz, mağdur oluyorlar. Kimileri için Hamas saldırgan, çünkü sivil hedeflere kasıtlı olarak roket atıyor. Diğerleri için ise saldırgan olan İsrail, çünkü kendi tarafında Gazze şeridinde olduğundan daha az kurban var. Ancak ikinci mantığı İkinci Dünya Savaşı'na uygularsanız yanlış bir şekilde Amerika Birleşik Devletleri'ni saldırgan, Almanya ve Japonya'yı da kurban olarak etkilemiş olursunuz. İsrail iki bin beş yılında Gazze'den çekildi. O zamandan beri bölgenin kendisini bir fanatizm merkezine ve ülke güvenliğini tehdit etmeye dönüştürdüğünü gördü.
İsrail'in bu deneyiminden sonra artık Batı Şeria'dan çekileceğine hala inanan var mı? Ben inanmıyorum. İsrail Batı Şeria'da bugünden itibaren daimidir düşüncesindeyim. Amerika Birleşik Devletleri isteksiz olan tarafların iki devletli bir çözüme zorlanabileceğine ise inanmıyor. Başkan Biden hükümetinin yapabileceği çok az şey var. Bununla beraber taraflar arasındaki düşmanlıkların sona ermesi için siyasi bir baskı yapıyor. Ancak onun mesajlarını taraflarla defalarca tekrarlanması gerekiyor. Özellikle Birleşmiş Milletler Cemiyeti egemen bir Filistin ile güvenli bir İsrail arasında her iki halkın barış içerisinde hür yaşamalarını sağlamaları zaruridir. Her iki ulusun da bağımsız birer devlet olması halklar hukukuna uygundur. Göründüğü kadar bu olası olmasa bile her iki taraftaki yapıcı düşünen devlet idaresi bir gün bunu başarabilir. Dolayısıyla ülkemiz Türkiye bölgede aktif diplomasi yaparak her iki halkın barışmasını Orta Doğu'da sağlamalıdır. Türkiye'nin hem Filistin halkı ve hem de İsrail halkıyla tarihsel iyi ilişkileri vardır. Dolayısıyla bunu diplomaside Türkiye'nin başaracağı kanaatindeyim. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, İsrail toplumundaki meselelere dar görüşlü çerçevede baktığı için siyaseten hata yapıyor. Daha doğrusu sorunun çözümünde siyaseten hata yapıyor. Çünkü kendileri Filistinlilerle herhangi bir barış ihtimalinin olacağına inanmıyorlar ve Filistin halkının haklarını tanımıyorlar. Bu mazlum halkı internet çağında sür, sür, e, topraklarından sürdürmenin mümkün olduğu düşüncesindeler. İşte burada yanılıyorlar. Netanyahu bu düşüncesinde yanılıyor. Onun hala böyle düşünmesi bir hata. Er ya da geç bölgede meydana gelen sorunların ve patlayan nefretin sonlandırılması için Birleşmiş Milletler Cemiyeti'nin gerekirse sorunun çözümü için askeri bir reçete sunması gerekir kanaatindeyim. Öte yandan Mahmut Abbas demokratik meşruiyeti olmayan kırılgan bir liderken Hamas bu yenilenen çatışmalar nedeniyle davalarına yararlı olarak kabul ediyor gibi görünüyorlar. Burada Hamas da çok yanılıyor. Çünkü Hamas Acemlerin yönlendirmesi sonucu hareket ediyor. Dolayısıyla sorunları büyütüyor. Sorunların çözümü için bölgede uluslararası diplomatik baskıya acilen ihtiyaç var. Hamas'ın Kudüs'ü savunması diye nitelendiği, nitelendirdiği bir operasyonla İsrail'e karşı yapmış olduğu saldırının ne siyasi ne de askeri bir başarısı olmadı, olmaz da. Dolayısıyla Hamas şimdi bu saldırısının ağır bir bedelini ödüyor. Zira İsrail'in karşı saldırısı sonucu Hamas üst düzey komutanlarını, üst düzey siyasi personellerini ve kilit kurumlarını kaybetti. İsrail hükümeti ise silahlı kuvvetlerinin üstünlüğünü yalnızca misilleme yapmak için değil, aynı zamanda İran'ın yönlendirmesiyle gelişen tehlikeyi engellemek için de kullanıyor. Bu gidişe göre İsrail Hamas örgütünün askeri operasyon yapmaması şiddetli bir şekilde e, zayıflamasını sağlamak için her türlü askeri eylemi mübah görüyor. Akabinde de bu bölgeye sahip çıkacak. Gazze halkı bunun farkında olmalı. Ancak başka yerlerdeki gelişmelerden de bildiğimiz gibi bölgede vekalet savaşı verildiği için vekalet savaşı veren örgütlerin başarı, o, başarılı olmaları mümkün değildir. Almanya Federal Hükümeti ve diğer batılı ülkeler hadiseler nedeniyle İsrail'in meşru müdafaa hakkına sahip olduğuna işaret ediyorlar. Yani İsrail'i açık açık destekliyorlar. Orta Doğu'da Filistinliler ve İsrailliler arasındaki son gelişmeler bir hakimiyet stratejisinin artık İsrail'e istikrar bile getirmediğini gösteriyor. Filistin topraklarına bakan duvarlar çatışmanın İsrail'deki karışık yerlerde de şiddete yol açmasını engellemedi. Başkan Rivlin'in bir iç savaştan bile bahsediyor olması bu görüşlerimin e, e, doğruluğunu e, tespiti anlamındadır. Bu da yerleşim politikasının kademeli olarak ama giderek kötüleştiği bu eski ve köklü çatışmayı çözmemek için ödenmesi gereken yüksek bir bedel. Dolayısıyla İsrail Hamas'la kolay kolay barış yapmaz. Ancak Filistin toplumunun diğer kesimleriyle sorunları çözmek için bir yuvarlak masada meseleyi tartışabilir. Bölgede barış umudu yok. Genel görünüm ise çok kötü. Bölgede barış umudunun doğması ve çok kötü olan genel görünümün giderilmesi için ülkemiz Türkiye'nin diplomatik atak yapmasının zaruri olduğu kanaatindeyim. Eğer ülkemiz diplomasi yoluyla bu sorunu çözmek için bir reçete her iki halka sunarsa bu reçetenin kabulü mümkündür diye düşünüyorum. Orta Doğu'daki bu çatışmalar dünyadaki en karmaşık tartışmalardan biridir. Basit, ahlaki veya hukuki kategorilerde ise bu çatışmalar özetlenemez. Elbette ki İsrail hükümetinin eylemlerinden Gelsenkirchen, Münster veya Bonn'daki Yahudi toplulukları sorumlu değillerdir. Orada sinagogların önünde gösteri yapmak haklı değildir. Yahudiler Merkez Konseyi Başkanı'nın söylediği gibi taşlar sinagoglara atılıyorsa bu gerçekten de açık açık antisemitizmdir. Almanya'da bin dokuz yüz kırk beşten sonra tüm eski ve yeni antisemitlere karşı olduğunu, kendi toprakları üzerinde antisemitizm yapılmasına müsaade etmeyeceğini hep dile getirdi. Dolayısıyla Orta Doğu'daki sorunlar Avrupa'ya taşınmamalı, başkalarının mabedine saygısı olmayanların, yani sinagoglara saygıları olmayanların kendi mescitlerine de saygıları olmaz. Dolayısıyla Avrupa'daki sinagoglara tüm Müslümanların saygılı olması gerekir. Sinagoglar önünde sinagoglara taş atanlar, Yahudilere küfredenler antisemittirler. Bunu da burada vurgulamakta fayda var kanaatindeyim. Hiçbir ülkenin bu seviyedeki tehdidi kabul etmemesi gerektiği gibi İsrail de kendini savunma hakkına sahiptir. İsrail cezalandırıcı gücüyle Hamas'ın başlattığı şiddete tepki göstermekte hiç tereddüt etmiyor. Ama bu tavır her zaman işe yaramıyor. Sorun askeri bir çözümle mümkün olsaydı bu uzun zaman önce elde edilebilirdi. Fakat askeri metodla sorun bugüne kadar İsrail tarafından çözülmedi. Bugünden sonra da askeri metodlarla çözülmez. Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye bölgede daimi barışın olması için Filistinlileri ve İsrailleri, daha doğrusu tarafları ve bilakis Netanyahu hükümetini ikna etmeli. Aksi takdirde bölgede barış olmaz. Bölgede barış olmayınca da akan kandan hep mazlum halklar, mazlum halklar, mazlum iki halk zarar görür. Dolayısıyla barışın sağlanabilmesi için ülkemizin aktif diplomasi yapmasında fayda vardır düşüncesindeyim. Değerli arkadaşlar, burası Güney Kore'nin başkenti Seul. Ben Tekmanlı Profesör Doktor Doktor Ümit Yazıcıoğlu. Beni dinlediğiniz için hepinize en derin saygı ve hürmetlerimi sunar. Allah'a emanet olmanızı temenni ederim.